Dur. Toprağın altı o kadar sıkışmış ki şu anda patlatma giderken kesiyor. Bakın. Onun için bu sıkışık toprağın içinde bitki besin elementleri hapsolur, toprak bitki tarafından alınamaz. Yağmurdan önce kışa girerken bu şekilde mutlaka patlatmamız lazım. Bunun oluşmaması için de kışın elinizden geldiği kadar sürüm yapmamamız lazım. Bakın şu anda yağan yağmur suları aşağı doğru iner. Toprak havalandı, toprak gevşedi. Toprağın içinde bulunan bitki besin elementlerinden ağaçlar daha fazla faydalanır. Onun için elinizden geldiği kadar toprak ıslakken kesinlikle sürüm yapılmamalı. Ot mücadelesi için otu kesen aletler kullanmalıyız. Fakat şu sertliği görüyor musunuz? Sertliğe bakın. Sertliğe bakın. Bu sertlikten dolayı siz istediğiniz kadar gübre verin. Burada sıkışan bitki besin elementleri ağaç tarafından alınamıyor. Onun için bu şekilde yağmurdan önce böyle patlatın. Su aşağı insin ama kış aylarında kesinlikle sürüm yapmamamız lazım. Israrla söylüyorum, kış aylarında sürüm yapmayın, toprağı sıkıştırıyorsunuz. Şu anda Gaziantep Tarım Orman İl Müdürlüğü Bitkisel Üretim Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü olarak Nizip ilçesi İkizce köyümüzde bulunuyoruz. Burada toprak altında, yani meyve bahçelerinde, Antep fıstığı bahçesinde taban taşı kırma işlemi yapıyoruz. Bakın bunu yağmurdan önce kuru havada yapıyoruz. Şu anda toprağın altı öyle sıkışmış ki önceki yıllarda hep toprak işliye işliye toprak ıslakken işlemişiz. Bakın şuraya bakın, şu sıkışıklığa. Bakın şu sıkışıklığa bakın. Toprak işlerken toprak ıslakmış. Böyle altını beton gibi ettik. Bakın. Şimdi şu toprağın altından çıkan şu keseye bakın. Şu keseyi bakın. Şuraya vuruyorum. Bakın. Ancak kırıp tam dağıtamıyorum. Onun için Bu topraklarda bakın, toprak nemli iken işleme yaptığımız zaman böyle sıkıştırıyoruz. Bu sıkıştırdığımız zaman yağan yağmur suyu buradan aşağı inmez. Bunun içerisinde toprakta veyahut da bizim sonradan verdiğimiz gübreler bunun içerisinde sıkışır, bitki tarafından alınamaz. Toprağı havalandıramayız. Mikroorganizma faaliyetini artıramayız. Onun için diyoruz ki kışın nemli iken kırmızı topraklarda, bu gibi topraklarda toprak işlemeden uzak durun. Bu günlerde yağmurdan önce, sonbaharda yağmurdan önce ağacın taç altına girmeden dal burnu hizasının dışından topraklarınızı, bahçelerinizi bu şekilde patlatın ki yağan yağmur suyu aşağı insin. Bitki besin elementleri burada kırdığınız zaman serbest hale geçsin. Toprak havalansın, mikroorganizma faaliyeti artsın ve biz bu topraktan kışın yağan yağmurları çok fazla toprağın altında biriktirebilelim. Bakın bu şekilde toprağı siz sürümle sıkıştırırsanızsa bu toprağın içerisindeki hava boşluğu yerini suya bırakıyor. Su toprağın yüzüne çıkarak buharlaşmayla kaybolur. Daha sonra yazın günü ne dersiniz? Toprak yarıldı dersiniz. Yarılmasının en büyük sebebi bakın şu kültivatörün ayak izi. Şunu açalım. Bakın. Bakın. Toprak işleme aletleriyle toprak işleyelim diye toprağı beton gibi ettiniz.
Babana yazık.
He, tornavida bakın.
Ya yapma ya, tamam.
Biz şu anda, şu anda biz bunu kırmaya çalışıyoruz. Bakın.
Makası kırarsın Kurban Bey.
Evet. Bak ne kadar sertleşmişse azıcık bir parça ancak koparabildim. Görüyor musunuz? Şu anda biz bunu kırıyoruz ki su aşağı doğru insin. Bakın giderken dikkat edin. Dalın altına girmiyoruz. Dal hizasının dışından gidiyoruz. Bakın şurada sürdük. Çiftçimiz bazen zaman zaman bize diyor, kökü kırıyoruz. Köke denk geldik mi?
Yok. Gelmedik.
Onun için buradan çiftçilerimize sesleniyoruz. Diyoruz ki elinizden geldiği kadar toprak işleme sayısını düşürün. Bu gibi kırmızı topraklarda çiftçimizin kepir dediği, bizim ise kirli toprak dediğimiz topraklarda kışın toprak işlemesinden uzak durun. Çünkü bu traktör aşağı yukarı üç buçuk ton ağırlığında. Toprak işleme aletinde çektiği zaman yere uyguladığı basınçla birlikte kendi ağırlığı dört buçuk beş tona ulaşıyor. Biz toprak işlemiyoruz ki. Toprağın üstünü çizip çizip gidiyoruz. Altını beton gibi ettik. Şu anda bunu kırıp yağacak yağmurları aşağıda depolamaya çalışıyoruz ki ağaç havalansın. Mümkün olduğu kadar toprak işleme sayısını düşürün. Topraklarınızı sıkıştırmayın.
Elinizden geldiği kadar toprak tavındayken sürüm yapın.